Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi misin?
Teşekkür ederim. Bir şey soracağım da vaktiniz var mı ya?
Yok.
İki dakika. İki dakika bir şey soracağım ya. Bir yardım isteyeceğim ya sizden. Bir kadın olarak bir şey soracağım.
Tamam sorun.
Sıkıntı yok değil mi? Korktunuz falan da böyle bir.
Hayır.
Ha ne bileyim. Dedim hani yanlış.
Ne bileyim öyle çıkınca karşıma.
Ha evet ya şuradan çıktım da şu normal yoldan gelmeyi sevmiyorum böyle. E nereye gidiyorsun?
Sahile.
Ha, ya ben seni şurada gördüm de yukarıda. E şimdi takip etmiş gibi olmasın da yani gördüm. Dedim baktım kız tek gidiyor dedim sahile belki tanışırım falan merhaba falan selam sabah.
Takip etmek oluyor.
Ama takip etmedim. Şu arkandan geliyordum. Tam sahile inerken gördüm yani. Bu takip etmek olmuyor. Yukarıdan Cihangir'den beri takip etmiyorum yani sonuçta. Ne yapıyorsun, ne diyorsun? Her şey yolunda mı?
Yolunda sahile ineceğim.
Ama bir agresiflik seziyorum ya sende. Yani normal geldim bir şey sordum hemen bir agresife bağladın.
Hayır agresif değilim, bir şey soracağım dedin. Nasılsın, iyi misin diye sorular soruyorum.
Tamam bir şey soracağım da dedim hani kız tek gidiyor falan böyle dedim hani belki sahile gidiyordur ben de gideyim takılırız belki bir şeyler yaparız. Bir çay içeriz bir, bir şey yeriz.
Yok sağ ol. Yok.
Tek gitmiyor musun? Bir arkadaşın gel- gelecek mi? Yok.
Hayır gelmeyecek. Tek gideceğim ama tek gitmek istiyorum yani.
Tamam.
Zaten arkadaşımı alırdım yanıma istesem.
Arkadaşın var mı?
Var.
Artı bir olsun işte ne var yani?
Artı bir olmaz.
Niye olmuyor artı bir?
Yok sağ ol.
Ben de geldim dedim belki bir ümit yani şu kızla tanışırım falan. Bir de tarzın falan çok güzel böyle siyahlara miyahlara giymişsin tam böyle hoşlandığım kız tipi yani.
Sağ ol. Gerçekten kızların böyle düştüğünü mü zannediyorsun sen?
Yani düşmek demeyelim de en azından selam veriyorum hani geliyorum tanışıyorum ne var bunda ya bu kadar da şey yapmayın hani bir selam. Selam verirsin Allah'ın selam.
Tamam ne soracaksan sor, ben de ona göre gideceğim.
Ya kesin bir şey yok mu şimdi hiç hiç ihtimali yok mu tanışmamızın?
Yok. Yok.
Şurada aşağıda oturacağız yüzlerce insan var biz de yanında oturacağız bir şeyler içeceğiz takılacağız ya.
Yok sağ ol gerçekten.
Kesin mi?
Evet kesin.
Kesin diyorsun hiç yani bir albenisi yok mu profilin hiç gideri yok mu?
Yok. Yok.
Hiçbir şekilde. Ne yok yok yani bir şey söyle. Teşekkür ederim falan de yok yok yok.
Teşekkür ederim.
Otomatiğe bağladım.
Gidebilir miyim?
Gidemezsin. Kesinlikle yani emin misin bu olmayacağından?
Evet eminim. Yok olmayacak.
Ya olmayacağından eminsen ben B planına geçiyorum o zaman. Sana asıl mevzuyu söyleyeyim.
B plan ne?
Şimdi ben internetten bir parfüm siparişi verdim. Kızlar etkileyici bir parfüm var elimde. Ama bunu aldım hiç deneme şansım olmadı açıkçası. Biz evde dört kişi kalıyoruz. dört erkek sıktım. Orada işe yaramadı pek. Yani zaten yaramasını da istemezdim de açıkçası. Ama hani sonuçta onlar da insan dedim hani belki bir afrodisyak falan hani onları da bir tık etkiliyor mu gibisinden. Hani etkiledikten sonra evde durmayacaktım da zaten. Hani etkilerse etkilerse dedim kızlarda da denerim. Hani sıktım.
He.
Hiç kimsede bir şey yok.
O zaman sahte.
Aa, sahte mi bilmiyorum.
Yani buraya gelip
Sonuçta şöyle bir şey dediler. Kadınlar üzerinde etkili dediler. Hani ben de emin olamadım. Etrafımda bir kadın da yok.
he, olursa erkek de olur dedin. Gittin onların yanında.
Olursa dedim hani kadında yüzde altmış yüzde yetmiş oluyorsa erkekte de yüzde yirmi falan olur en azından bir etkiler. Aa birader güzelmiş parfümün ha gelsene falan. Böyle bir muhabbet olsa zaten evden çıkardım da. Hani dedim ki ben bunu kadınların üzerinde kesinlikle denemeliyim. Hani o yüzden bu parfümü aldım ve bunu deneyeceğim. Bakalım hani etki edecek mi? Sadece senden dürüst olmanı istiyorum. Sıkıntı yok yani. Bana dediler ki bu etkiliyor. Bak bu kadar sıkmışım.
Bence çok saçma yemin ederim.
Vallahi saçma ya da değil ben deniyorum şu an. Tamam mısın?
Umurumda değil.
Umurunda değil değil. Geldim buraya sıkacağım işte. Sen de bakacaksın. İyi ya da kötü gideceksin. Ya da tamam mı?
Tamam.
Bol bol sıkayım da şöyle etkilesin. Bence güzel yani, böyle bir Suriyeli parfümü gibi değil. Bence güzel yani. Şöyle yapayım da dağılsın. Koklamak ister misin? Bir yanından bir geç ya, öp demedik yani.
Güzel kokusu.
Sadece kokusu mu güzel yani?
Evet.
Hiçbir etkileme falan bir şey yok. Ama çok uzaksın, ondan olmasın. Bir tık yaklaşsan şöyle bir baksan. Şöyle bir bence güzel ya. Bırakamıyorsun ona da şey diyorsun yani sen de. Hoş değil mi? Şuraya oturalım bari iki muhabbet edelim ya. Hoşsa işte bak baştan başlayabiliriz. Merhaba ben Aykutx, adın ne? Ver ver elini ver. Bence bir tık etkiledi şimdi, şey yapma. Harbiden güzel parfüm ha.
Sadece kokusu güzel. O kadar.
Sadece kokusu güzel.
Evet.
Ya o kadar mı yani ya? Şu şeyi kurtarmıyor mu şu profili hiçbir şekilde?
Biraz.
Biraz değil mi? Bence kurtarıyor. O kadar da şey yapma.
Tam böyle önyargıyla falan şey yaptım ama bilmiyorum. Hoşmuş.
Hoş değil mi? Biraz daha koklamak ister misin? Kokla kokla biraz. Ne yapıyorsun ya? Öpeceksin. Dur sakin ol.
<laughs> Hayır yani. Hoş yani kokusu.
Hoş ama değil mi?
Evet. Yani bilmiyorum hani ilkten kötü gibiydi falan ama sonradan böyle sanki bir yaz kokusu gibi böyle insana etkileyen bir kokusu var.
Değil mi? Güzel.
Hani böyle bazı kokuları sürekli koklarsın ya, onun gibi.
Var değil mi? Onun gibi.
Aynen. Bir istek hissettirdi.
Vallahi ben de Vallahi ben de çok hoşuma gitti ya.
<laughs>
İlk defa internetten sipariş verdiğim bir şey düzgün çıktı. Çünkü geçen gün verdim siparişi, böyle bir kişinin yanından falan geçtim. Dedim tamam yine dolandırıldık falan.
Ya şu parfüme bir bakabilir miyim?
Ya bak da bu şey erkekler için, kadın için olanı yok bunu. Yok kadın sıkacak da erkek öyle yok yani.
Ha.
Şöyle göstereyim istiyorsan bak. Bu kadarını da sıktım bir de bak, bu kadarını sıkmışım. Ona rağmen markası.
Yani belki tanıştığım erkeklere falan alırım.
Allah Allah.
Evet.
Onun için geldim zaten. Ben erkekleri temsil ediyorum. Franchising böyle dolaşıyorum. Yok.
Verebilirsin bence markasını bana.
Hayır, markasını falan vermek istemiyorum da bu kadar muhabbetimiz oldu artık, benimle bir çay içersin. Yani bir çayı hak ettim bence o kadar, bak burada seni tuttum. Kim arıyor? Erkek arkadaşın mı?
Mesaj geldi.
Artık erkek arkadaşın falan yok, anlıyor musun? Bu kokudan sonra ben varım. Bence bak o kadar ters yaptın, o kadar saçma bir giriş yaptık. O zaman böyle aşağılara gidelim, şu kayalıklara, tenha yerlere, insanların olmadığı, böyle rüzgar falan da olmasın, ben daha çok sıkayım, böyle bir şeyler içelim falan. Sen de yükselirsin belki. Hem bak gösteririm sana böyle bir parfüm de burada hani sıkarım bol bol. Harbi hoşuna gitti ama ha.
Evet, tamam o zaman gidelim.
Gerçekten. E tamam şu tarafa doğru gidelim.
Tamam.
Şöyle parfümü de vereyim de.